Merhabalar, Meryemce ile Remax'a hoş geldiniz. Remax portföylerimden çok yeni bir portföydeyiz. Daha önce sanıyorum buralarda hiçbir bu kadar güzel, bu kadar harika bir arazi görmemişsinizdir. Tam Bülbül Dağı'nın karşısındayım. Bülbül Dağı birçoğunuz bilmekte, Meryem Ana'nın evinin bulunduğu, İsa'nın ölümünden 4 ya da 6 yıl sonra Saint John'un Meryem Ana'yı Efes'e getirdiği bilinmekte. Lazarist papazlar da Alman rahibe Katharina Emmerich'in gördüğü rüya üzerine Meryem Ana'nın evi olarak burayı adlandırdılar. Hristiyanlar için son derece kutsal topraklar. Tam karşımda güneş batmak üzere Pamucak sahilini de görüyorum. Efes Selçuk Havalimanı'na çok yakın. Şirince'ye de 1,5 kilometre uzaklıkta bir evdeyiz. Evimiz tamamen ahşap tasarımla yapılmış. Ahşaplar özel olarak ilaçlı sularda aylarca bekletilmiş. Daha sonra temelsiz olarak inşasına başlanmış. İki odalı 120 metrekare civarında bir evdeyiz, ahşap evdeyiz. 17 dönüm araziyle beraber satıyoruz evimizi. Hadi evimize bir bakalım. Evimizin iki giriş kapısı var. Biri sol tarafta mutfak ve açık mutfak ve salonun olduğu bölüm. Çok güzel mobilyalarla döşenmiş. Mobilyalarıyla beraber, eşyalarıyla beraber satıyoruz. Açık mutfak, geniş bir bakış açısı vermiş. Manzaramız çok güzel. İki ayrı bölümde yapılma sebebi iki ayrı oda olarak kiraya verilebilir. Airbnb, Booking.com gibi kira verme imkanı var. Her odanın özel ebeveyn banyosu var. İçeriye geçtiğimizde burada bir oda var. Şu anda kiler olarak kullanılıyor. Arkamda da banyosu var ve çamaşırhanesi. Bu odaya ait şık, modern bir jacuzzi'li, sauna sistemli, müzik sistemi de olan bir duş kabinimiz var. Burası yatak odası olarak değerlendirilebilir. Şimdilik depo olarak kullanılıyor. Diğer girişe doğru gidiyorum.
İkinci odamız da burada. Ebeveyn odası. Duvardan duvara giyinme dolapları var. Ve tavanı görüyorsunuz, tamamen ahşap tasarım. Bir banyomuz da burada var. Bu banyomuzun da aynı şekilde duşakabini son derece modern tasarlanmış. Dediğim gibi arazimiz Şirince'ye çok yakın. Ama hayatlarında bir inziva, sakinlik, insanlardan uzak, doğayla baş başa, organik tarım yapmak istiyorum diyen ya da bungalov turizmi yapmak istiyorum diyenler için 17 dönüm elektriği alınmış. Sadece artezyen açılacak buraya. Onun da DSİ'den, Devlet Su İşleri'nden izinleri alınmış. Harika bir 17 dönüm arazi ve ahşap ev beraber satıyoruz. Detaylı bilgi almak için beni arayın. Meryemce Remax Pasha iyi günler diliyorum.